Merhabalar. Bugün birazcık doğru ve yanlıştan konuşalım istedim. Özellikle ilişkilerde. Şöyle bir bakın, e, ilişkinizde karşı taraftaki partnerinizin ne kadar yanlış olduğuna karar verdiniz, düzelmesi gerektiğine, hatalı olduğuna ve enerjinizin ne kadarını bunun için harcıyorsunuz? Senin şöyle şöyle olman lazım, bunu bunu görmen lazım, bu davranışın yanlış, bunu değiştir. Ve bunun için ne kadar çatışma yaratıyorsunuz ilişkinizde, ne kadar çatışmaya giriyorsunuz, savaş açıyorsunuz birbirinize. Ya yanlış kılmasaydınız partnerinizi ya da kendinizi ve ne kadar doğru olduğunuzu ispatlamaya çalışıyorsunuz. Sadece kendiniz olduğunuzu alıp kabul etmek yerine. Kendi doğruluğunuzu ispatlamak için birilerini yanlış yapmanız gerekir. Ve bir şekilde de yanlış olduğunuza karar vermiş olmanız gerekir. Ya hiçbir şey doğru, hiçbir şey yanlış olmasaydı, gerçek ya düzeltilecek hiçbir şey olmasaydı, ya karşınızdakinin yanlışlığını görmek yerine ya da kendinizin yanlışlığını görmek yerine sadece size olan hediyelerini sormayı seçseydiniz, bu ne yaratırdı? Teşekkür ederim.